Sevgili öğrencilerim, merhaba. dokuz Nisan iki bin yirmide ilk videosunu paylaştığım Bitki Yetiştiriyorum isimli videomda sizinle birlikte bir bitki yapmayı teklif etmiştim. Evde kaldığımız bu günlerde sıkılmamak ve bir bitki yetiştirebilmek için böyle bir çalışma başlatmıştık ve size meydan okumuştum. Hatırlarsanız o zaman ben de tıpkı sizin gibi, yani dokuz Nisan iki bin yirmide ben de tıpkı sizin gibi üç tane fasulye bitkimi ekmiş ve bunların gelişimlerini paylaşacağımı söylemiştim. İlk gelişimini on dört Nisan'daki videomda paylaşmıştım. Videoyu açıp nasıl geliştiğinin detaylarına bakabilirsiniz. Şimdi yirmi bir Nisan iki bin yirmide, yani bitkiyi ektikten yaklaşık olarak on bir gün sonraki durumunu paylaşacağım sizinle. Pamuğum orta ıslaklıkta hala, kuruduğunda tekrardan ıslatıyorum pamuğumu. Çok fazla ıslatmıyorum, bitkilerimin çürümesine sebep olabilir. Şu şekilde üç bitkimi de çıkarıp göstereyim. İlk önce büyük bitkimle başlayayım. Evet, büyük bitkim yaklaşık olarak on sekiz on dokuz santim civarlarına ulaştı. Oldukça uzun bir bitki oldu diyoruz. İkinci bitkim şu şekilde yavaş yavaş kabuğunu bırakmaya başladı. Ancak henüz oluşan yaprağı yok. Üçüncü bitkim ise yaprak oluşumu başladı. Kökler iyice köklenmeye başladı. Kök sayısı iyice artmaya başladı ve ilk yaprak oluşumu da başladı. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şuydu. Çimlenme döneminde, çimlenme döneminde bitkilerimin sadece suya ihtiyacı vardı. Bu suyu da ıslattığım pamuğu bitkinin üstüne koyaraktan sağlıyordum. Ancak şu anda bitkilerimde gördüğünüz üzere ilk yaprak oluşumları başladı. Ve bu ilk yaprak oluşumlarının başlaması fotosentezin başladığını gösterir. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte bitkilerime ıslak pamuğun yanında aynı zamanda güneş görebilecekleri bir yerde bakmak zorundayım. Çünkü artık bitkim kendi besinini kendi üreteceği, fotosentez üreteceği yapılar olan yapraklarını oluşturdu. Evet, bu bitki yetiştiriyorumun üçüncü videosuydu. Bunun videolarını çekmeye devam edeceğim. Ancak bir soru var, onu söyleyeyim.
Diyorlar ki bitkimi toprağa ekebilir miyim? Bitkiniz yeterli büyüklüğe ulaştıysa toprağa ekebilirsiniz. Hatta bu bitkinizin daha da büyümesini sağlar. Ben bitki yetiştiriyorum videolarının devamını çekeceğim. Senden de yetiştirdiğim bitkiler hakkında yorumları istiyorum. Haydi sıra sende. Yorumlar bölümüne bitkinin kaç santim olduğunu, neler olduğunu, yapraklarının çıkıp çıkmadığını, kısacası bitkinle ilgili son durumu benimle paylaş. Kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutma. Görüşmek üzere. Hoşça kal.